Forklift gelin arabası oldu. Evet, vatandaşlar gelinle damadı şaşkınlıklarla izledi. Hadi şimdi bu ilginç haberimizi izleyelim. İşte görüyorsunuz. Forklift nedir diyenler varsa işte forklift bu. Ağır yükleri kamyonların üzerinden, şantiyelerden bir yerden bir yerlere taşıyan araç. Ama forkliftin tam önünde bir koltuk var. Ve o koltukta da gelin ve damat. Yalova'da ilginç bir evlilik töreni yaşandı. Tavşanlı'da iş makineleri kiralayan özel bir firmanın işletme müdürü olan Serkan Çiçek'in düğün arabası işte bu forklift oldu. Düğün arabaları olarak iş makinesini tercih eden çift düğün salonuna giderken forkliftte bir koltuğun üzerinde oturdular. Gelin arabası gibi tüllerle ve çiçeklerle süslenen forklift çevredeki tüm vatandaşların ilgisini çekti. Oh, zıplaya zıplaya gidiyorlar.
Ben normal bir araç hayal ediyordum. Bana da sürpriz oldu. Biraz zor kabul ettirdiler ama kabul ettim. Yani benim için de sürpriz oldu.
Bizim ağırlığımızı ancak forklift kaldırır. <laughs> Onun amacıyla e, şaka bir yana e, kuzenlerimin ve abimin bana yapmış oldukları, bize yapmış oldukları e, bir sürprizdi. Gerçekten çok hoş. E, kendilerine çok teşekkür ediyorum.
Oh, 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 oh. Zannedersem anneleri. Zannedersem gelin ya da damadın annesi. O da forklifte oturuyor, ben de sizinle geliyorum diyor. Ama artık onlar evlendi. Rahat bırakın canım çoluğunuzu çocuğunuzu. Evet, e işte o güzel görüntüler.